Arkadaşım merhabalar, ben Tümay Hocan. Şimdi seninle beraber bir basit eşitsizlikler sorusu çözelim. Diyor ki yukarıdaki x ve y reel sayılarının sayı doğrusundayken yerleri gösterilmiştir. Buna göre 2x eksi 3y ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi bunu normal klasik yazarak değil de sayı doğrusu üstünde çözmek istiyorum. Önce 2x'i bulacağım. Şu an yukarıda bana x'in değerini vermiş arkadaşlar bakın. Eksi 5 ile 3 aralığı vermiş. Doğru mu? Evet. Peki ben bunun iki katını alırsam, iki katını aldığımda artık sayı doğrusunu şöyle uzattığımı düşünün. Eksi 5 nereye gelecek? Eksi 10'a gelmiş olacak. Doğru mudur? Peki 3 değerimin dikkat edin. Bakın arkadaşlar dahil. 3 nereye gelecek? 6'ya gelmiş olacak. Yani 2x'lik yerimiz, bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası bizim 2x'lik yerimiz olmuş olacak. Yani eksi 10 ile 6 aralığında. Eksi 10 hariç olmasına dikkat edin. Artı 6'nın dahil olmasına. Peki aynı şekilde eksi 3y'yi alalım arkadaşlar şimdi. Lütfen buraya dikkat edelim. Eksi 3y. Yani ben y'yi ne yapacağım arkadaşlar? Bakın buradaki y'yi eksi 3 ile çarpacağım. Peki ben bunu eksi 3 ile çarpınca buradaki eksi 2'nin eksi 3 ile çarpımından ne gelmesi gerekiyor? Artı 6 gelmesi gerekiyor. Peki artı 6 nerede olacak? Burada olacak. Dikkat edin, içini doldurdum. Peki buradaki eksi 10'u buradaki 10'u düşünelim arkadaşlar. Eksi 3 ile çarparsak eksi 30 yapacak. Ve eksi 30 da nerede olacak arkadaşlar? Şurada bir yerde olduğunu düşünelim. Bakın burada bir yerde eksi 30 olacak. Doğru mudur? Ne oldu? Şimdi bu arkadaşımız da bizim eksi 3y'miz oldu. Pekala. Şimdi gelelim arkadaşlar bunları taraf tarafa toplayalım sayı doğrusu üzerinde. Sayı doğrusu üzerinde topladığımızda bakın ne elde edeceğiz? Eksi 30 ile eksi 10'un toplamından ne geldi arkadaşım? Eksi 40 geldi. Bakın dikkat edin, içini boş bırakıyorum. Neden? Çünkü her ikisini de eksi 10 ve eksi 30'da da içleri boş. Yani dahil değil demek arkadaşlar. Peki şimdi diğerine bakalım. Bakın 2x'teki 6'nın içi dolu ve eksi 3y'deki 6'nın içi dolu. 6 ile 6'nın toplamı 12. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? 12 yapıyorum ve içini dolduruyorum. Ne oldu? Hemen şuraya bakmanızı istiyorum. Ve şu kısım, bakın arkadaşlar sayı doğrusunda işaretlediğim şu kısım bana neyi verdi? 2x eksi 3'ü verdi. Yani bu ne demek? Eksi 40 ile bizim 2x eksi 3y'miz neyin arasında? 12'nin ama 12 dahil. Doğru mu arkadaşlar? Peki burada toparlarsak bakın. Eksi 1'den yani en fazla alabileceğimiz eksi 39 değil mi? Evet. Peki eksi sayısı kaç adet? 39 adet. 1 adette sıfırımız var. 12 adette 1'den 12'ye kadar pozitiflerimiz var. Ve hepsini toplarsak sonucumuzu 52 buluruz.